Hocam sigara biliyorsunuz her şeye zararlı. Göz ile sigara arasında ne gibi bir zarar etkisi vardır? Yani sigara içenlerde göz hastalıkları daha mı fazla olur?
Hı hı.
Bununla ilgili de bizi aydınlatır mısınız?
Tabii. En başta sigaranın kendi dumanı zararlı. Yani içmeyen insanlara da zararı var. Çünkü gözümüzdeki gözyaşı yapısını tamamıyla bozuyor. İçene ise daha fazla zararı var. Peki neler yapıyor? Biliyorsunuz cildi bozduğu gibi gözümüzün etrafındaki yaşlanmaya da neden olmaktadır. Daha erken kırışıklık oluşur. İkincisi gözümüzün içindeki yapılara da zararı olur. Çünkü katarak daha fazla olur sigara içen hastalarda. Sarı nokta hastalığının direkt ilişkisi bulunmuş. Sarı nokta hastalığı tanısı alan hastalarımıza ilk sorduğumuz sorulardan biridir. Bir de santral seröz dediğimiz yine retina hastalığı var. O da stres ve sigara ile birlikte gerçekten yüzdesi artmaktadır. Bu yüzden sigara sağlığa zararlıdır diyoruz tekrardan.